Merhaba sevgili teraziler. Bugün çocuklarınız veya arkadaşlarınızla birlikte olmak için bazı organizasyonlar yapabilirsiniz. Ancak günün etkileri planlarınızda bazı gecikmelere ve ertelemelere de neden olabilir. Daha esnek olun. Sosyal ağlarda gezinirken eski flörtünüzle ilgili bilgilere ulaşmanız sizi heyecanlandırabilir. Bugün üç Şubat iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Aslan Burcu'nda Dolunay'a doğru ilerleyen Ay, özgüvenimizi ve yaratıcılığımızı arttırabilir. Kendimizi dış dünyada ifade etmek, dikkat çekmek isteyebiliriz. Sanat, hobiler, organizasyonlar için günü değerlendirebiliriz. Aslan Burcu'ndaki Ay, sabah saatlerinde Kova Burcu'nda ilerleyen retro Merkür'le karşıt açı yapacak. Bu bazı iletişim sorunlarına ve karışıklıklara neden olabilir. Elektronik ve elektrikli araç gereçlerde daha fazla sorunla karşılaşabiliriz. Seyahatlerde, trafikte, yazılı ve sözlü iletişimde karşılaşabileceğimiz gecikme ve engellere karşı temkinli olmalıyız. Gece yarısından sonra sıfır bir onda Aslan Burcu'ndaki Ay, Güneş'le karşıt açı yapacak ve on dört derece Aslan Burcu'nda dolunay meydana gelecek.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz